Euro final hologramlı kart röveşata artı gol. Arkadaşlar yepyeni bir kart açılışıyla sizinleyim. Arkadaşlar Euro final kartları yenilendi. Tamamen yepis yeni bir kart haline geldi. Euro final hem de hologramlı olarak yeni kadrolar, son kadroların olduğu çok harika bir kart diye aldım. Tabi bakalım içerisinden neler çıkacak sizlerle beraber göreceğiz arkadaşlar. Euro finalin son kartları bunlar. Bakalım neler çıkartacağız Euro final kartlarında. Arkadaşlar 100.000 aboneye geçtik. Teşekkür ediyorum hepinize. 100.000 aboneye özel çekiliş yaptım. İzlemek isteyenler kanalda var. Kimlere çıktığında kanalda açıkladım. Oradan bakıp izleyebilirsiniz. Kime çıktıysa onlara göndereceğim. İçerisinde hologramlı kart varmış. Artı gol bir kutu 400 farklı futbolcu diyor. Joker varmış. Bulduğun hediyeyi kazan, Tetris, top, bisiklet, orijinal forma diyor. Tabii bugüne kadar hiç çıkmadı. Çıkmayacak da diye düşünüyorum. 200 adet kart varmış burada. Euro final şöyle kutusunu hemen şöyle ayıralım. Her biri ayrı poşetli. Bazıları hologramlı. Bakalım neler çıkartacağız. Euro final Rovaşata, her biri de ayrı bir renk yapmışlar. Bu arada bazıları poşetinden çıkmış. Neyse, hepsi mi hologramlı merak ediyorum. Yok değil. Sadio Mane çıktı arkadaşlar. Kartlar biraz ince geldi bana. Yani biraz ince ama renkler güzel gibi. Tasarım konusunda bir şey diyemeyeceğim. Çok beğenmedim. Ama hologramlı kartlar, oha, hepsi içindeymiş. Şöyle arkadaşlar, hologramlı kartlar bayağı canlı ve parlak olmuş ve diğer normal karta göre bayağı sert ve kalın yapmışlar. Şöyle Kovacic var arkadaşlar. Mason Mount var, hologramlı kart serisine Euro Final de gelmiş. Bu ne lan, hepsinden hologramlı çıktı. Hepsi hologramlı mı yoksa? Şöyle Osimhen çıktı arkadaşlar. Buradan yine Osimhen çıktı. Yani paketler karma mı anlamadım. Hologramlı mı? Bunlar normal çıktı. Mesela bir normal bir hologramlı mı çıkıyor diyeceğim ama demin bir poşetten 4 tane hologramlı çıktı. Şöyle hemen yakından göstereyim. Manu Kone çıktı arkadaşlar. Mönchengladbach'lı. İlk defa bu takımın da kartını görmüş olduk. Çok farklı bir tasarımı var. Poşete öylesine mi attınız, nasıl yaptınız bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Muhammed Kudus.
Paul Pogba, Juventus'tan Paul Pogba hologramlı kart. Şöyle bakalım. Yani her birinin dışı farklı olmuş. Euro final hologramlı kart, Euro final Rovaşata diye ayırmışlar. He. Bu Euro final Rovaşata kartı. Bu Euro finalin hologramlı kartı. Rovaşata artı gol diye kafa karıştırıcı bir kart yapmışlar. Muhammed Kudus Arda Güler'in hologramlısını çıkardı. Arkadaşlar Arda Güler Real Madrid'den hologramlı kartı. Bu arada Arda Güler hakkında da bayağı söylenti var. Büyük ihtimal Real Madrid'de oynamayacak. Kiralanacak gibi, daha hiç oynayamadan sakatlıklar yüzünden. Ama göreceğiz bakalım. Şöyle McAllister çıktı arkadaşlar. Arjantin Liverpool. Şuradan da kim çıktı? Simons çıktı arkadaşlar. Hollanda Simons çıktı. Bakalım başka kimleri çıkartacağız. Hologramlı kart olarak arkada Messi. Ulan düşürdük ya. Şöyle bu tarafta da Alphonso Davies çıktı. İngiltere Milan'dan şöyle arkadaşlar Tomori çıktı. Bakalım başka kimleri çıkartacağız. Bir normal bir hologramlı çıkıyor galiba. Jack Grealish çıktı. Burada da Julian Alvarez çıktı arkadaşlar. Bir hologramlı bir normal çıkıyor galiba ama adamlar her biri için özenmiş. Her birinin arkasına farklı, yani önü gibi arkalarında da farklı futbolcular ve farklı tasarımlar var. Çok güzel olmuş. Real Madrid'den şöyle Federico Valverde çıktı arkadaşlar. Yani her biri farklı bir kart gibi, yani bayağı uğraşılmış. Arkasına ayrı tasarım, önüne ayrı tasarım. Lazio şöyle arkadaşlar, İtalya Lazio Immobile çıktı. Burada kim çıktı? Mateo Kovacic çıktı arkadaşlar. Buradan. Bakalım burada kimi çıkartacağız. Şöyle hemen bakıyoruz. King çıktı. Şurada forvet arkası diye yazmışlar. Mason Mount. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Arda Güler'e kaç puan vermişler? Şöyle onlara da bakalım. Forvet arkası. Şöyle hemen size puanlamasını da göstereyim Arda Güler'in. Euro final kartlarını açmaya devam ediyoruz gençler. Yine bunu da çekilişle kazanmak için kanala abone olmayı, bildirimleri muhakkak açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Şöyle hemen Merino, Mikel Merino ve Hirving Lozano çıktı. Bakalım kimleri çıkartacağız. Açmaya devam ediyoruz. Euro final hologramlı kartlarından ve Arda Güler'in de normal kartını çıkardık. 15 milyon euro. Arda Güler forvet arkası röveşata şöyle çıktı. Arkadaşlar 200 tane kart olduğu söylüyor. Bakalım nasıl kartlar çıkacak. Kartlar bayağı bildiğin dağıldı. Şöyle ben size bütün kartları göstermeye çalışıyorum.
Şöyle hemen bir tane şunu göstereyim arkadaşlar. İsmini söyleyemeyeceğim. Hakim Ziyech çıktı arkadaşlar. Hakim Ziyech Galatasaray'dan. Hakim Ziyech'in kartını da şöyle bulduk. Burada bir tane bazıları poşetsiz çıkıyor anladığım kadarıyla. İçinde poşet yok. Her neyse şöyle açmaya devam edelim. Kovacic çıktı. Fabiano çıktı arkadaşlar. Şöyle hemen bunu da gösterelim. Euro final yeni kartları, yepyeni kartları bu şekilde arkadaşlar. Manchester City, De Bruyne ve hayret Benfica Orkun Kökçü çıktı arkadaşlar. Şöyle Orkun Kökçü'den enteresan futbolcular çıkıyor. Yani hiç duymadığımız takımlar ve duymadığımız futbolcular. Bir tane daha Orkun Kökçü çıktı. Hakan Çalhanoğlu'nun kartını çıkardık. Buradan da bakayım başka kimleri çıkartacağız. Euro final kartlarında. Şöyle Jorginho çıktı. O Ronald Araujo çıktı. Lan ismini de söyleyemiyoruz. Her neyse açmaya devam edelim. Luka Modric çıktı arkadaşlar. Şöyle bir Arda Güler hologramlı kartı daha çıkardım gençler. Arda Güler'i Real Madrid'de oynarken görmeyi çok isterdik ama olmadı, göremedik. Bakalım başka kimler var. Şöyle McAllister çıkmıştı. Rudiger çıktı. Şöyle rastgele açıyorum bütün kartları arkadaşlar sizlere hızlı hızlı gösterebilmek için. Şurada Mikel Merino çıktı Real Sociedad'dan. Manchester United Mason Mount çıktı. Şöyle hemen bakalım. Buradan 3 kart birden çıktı. 2 hologramlı Orkun Kökçü çıktı. Pedri'nin Barcelona Pedri'nin hologramlı kartı çıktı. Bunun altın hologramlısını çıkarmıştık. Phil Foden çıktı arkadaşlar Manchester City'den. Evet, kartlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlara ne yazarsanız yazın, çekilişe katılmış sayılacaksınız. Lazio Immobile çıktı. Şurada Sandro Tonali çıktı arkadaşlar Newcastle'dan. Buradan bakalım kimi çıkartıyoruz. Hemen şöyle açalım. Barcelona şöyle. Bruno Fernandes çıktı arkadaşlar Manchester United'dan. Şöyle bakayım bakalım başka kimler çıkacak. Muhammed Kudus çıktı. Şurada Rodrigo Hernandez çıktı. Burada bakayım bakalım başka kimler çıkacak. Bir Arda Güler daha çıkardım arkadaşlar. Arda Güler'in hologramlısına doyduk resmen. Real Madridli Arda Güler'in Hologramlısından bayağı çıkardık. Şöyle hemen Manchester United Mason Mount çıktı ve Milan'dan Fikayo Tomori çıktı arkadaşlar burada. Euro final kartlarında hızlı bir şekilde açıyoruz. Fenerbahçe'den Fred çıktı arkadaşlar. Şöyle bunu da gösterelim. Bayağı hologramlı var ya. Yani çok fazla hologramlı var. Şöyle ben bütün kartları size göstermek istiyorum arkadaşlar. Ama şöyle poşetlerinden çıkarmak biraz zaman alacak. Fred çıktı ve yine bir Arda Güler çıkardık. Buradan şöyle hemen başka kimi çıkartacağız? Ramos çıktı arkadaşlar. Bir tane Ramos çıkardık. Edin Dzeko ve hologramlısını çıkardık arkadaşlar. Edin Dzeko. Euro final 2024 mü diyelim buna? 2024 yazmamışlar ama 2024 diyebiliriz. Edin Dzeko bir tane daha çıktı. Ve McAllister bir tane daha çıkardık. Şöyle hemen hızlı hızlı açmaya devam edelim kartları. Buradan bakalım kimi çıkartacağız. Højbjerg çıktı. Burada yine Mason Mount çıktı. Arkadaşlar çok fazla kart var. Ben bunları poşetlerinden çıkartayım ve hemen geleyim. Evet, hemen şöyle arkadaşlar kartları göstermeye devam edeyim. Gol, röveşata, Euro final kartlarını. Emiliano Martinez çıktı arkadaşlar. Şöyle hemen kaleci Emiliano Martinez, Luka Modric. Şöyle Paul Dybala arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Paul Dybala. Paulo Dybala. Bunu da göstermiş olduk. Lewandowski çıktı arkadaşlar. Bir tane Lewandowski. Yine Paulo Dybala çıktı buradan. Burada Richardson çıktı arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Alphonso Davies çıktı. Barcelona'dan Koundé çıktı arkadaşlar. McAllister çıktı. Fabiano çıktı. Arkadaşlar bu kartlarda bir şey dikkatimi çekti. Bu arada belki sizin de dikkatinizi çekmiştir. Hiçbir kartta takımın arması yok. Büyük ihtimal telif sıkıntısından korktukları için hiçbir takımın armasını koymamışlar buraya. Böyle bir şey dikkatimi çekti. Şöyle Mobil çıktı. Şöyle Alphonso Davies çıktı. Şurada bakayım. Şöyle bakalım arkadaşlar. Paul Pogba hologramlı çıktı. Kovacic hologramlı çıktı. Jurien Timber çıktı. Şuradan bakayım. Mateo Kovacic çıktı yine. Buradan şöyle hemen hızlı hızlı geçiyorum. Alphonso Davies çıktı. Buradan Højbjerg çıktı.
Pellegrini çıktı arkadaşlar. Lorenzo Pellegrini çıkardık bir tane. Buradan Fransa Bayern Münih'ten Kingsley Coman çıktı arkadaşlar. Şöyle Kingsley Coman. Arda Güler çıktı mesela, burada gördüğünüz gibi Real Madrid form logosunun olduğu yerde logo yok. Büyük ihtimalle telif sıkıntısı yaşarız diye korktular. O yüzden logo basmadılar hiçbir oyuncuya diye düşünüyorum. Şöyle hemen bütün kartları size gösteriyorum. Fred çıktı. Kevin De Bruyne çıktı arkadaşlar Manchester City'den. Şöyle Hakim Ziyech. Şunun da hemen hologramlısını şuraya koyayım. Fernandez. Şöyle Kevin De Bruyne. Muhammed Kudus. Ciro, şöyle Mönchengladbach'tan Manu Kone çıktı. Ve Icardi'nin hologramlı kartı çıktı arkadaşlar. Mauro Icardi arkadaşlar, onun da hologramlısını çıkardık. Mateo Kovacic. Bir Mateo Kovacic daha. Şöyle Luka Modric çıktı arkadaşlar. Şuradan bakalım başka kim? Arda Güler bir tane daha çıkardık. Bakayım başka kimi çıkartacak? Bukayo Saka çıktı. Bir Luka Modric daha. Onana çıktı Everton'dan. Şöyle bir Arda Güler daha çıkardım. Bakalım başka kimler çıkacak? Geraliş çıktı. Alphonso Davies çıktı. Buradan kim? Kevin De Bruyne. Fernandez. Bakalım başka. Şöyle hemen bütün hepsini göstermeye çalışıyorum size arkadaşlar. Mark Megan çıktı. Bir Arda Güler daha çıkardık arkadaşlar. Şöyle hemen onu da göstereyim ben size. Bakalım başka kim çıkartacak? Araf Hakimi çıktı arkadaşlar. Chelsea'den Sterling çıktı. Mark Megan nasıl okunuyor bilmiyorum. Megan galiba. Real Madrid. Şöyle Mason Mount bir tane daha çıktı. Arkadaşlar, kartlar hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, en önemlisi yorum yazmayı da unutmayın. Çekilişe katılmak için videoyu da paylaşırsanız sevinirim. Şöyle hemen kartları hızlı hızlı gösteriyorum size. Mateo Kovacic, Edin Dzeko. Bunun hologramlısını ayırmıştım galiba ama bir tane daha koyayım. Real Madrid, şöyle Hernandez, Rodrigo Hernandez çıktı. Şöyle hemen hızlı hızlı açıyorum. Valverde çıkardım bir tane. Hakimi çıktı. Buradan Fernandez çıktı. Şöyle kartların Luka Modric çıktı.
McAllister çıktı. Şöyle arkadaşlar Kevin De Bruyne çıktı. Bakalım Hernandez bir tane daha çıktı. Milan ve Hakan Çalhanoğlu'nun da arkadaşlar hologramlısını çıkardık. Çok iyi. Yani kartlar her biri, Orkun Kökçü'nün normal kartını da çıkardık. Kartların her birinin farklı olması çok çok güzel. Paul Dybala hologramlıyı çıkardık. Çok hoşuma gitti. Her birinin farklı olması, arka yüzlerinin farklı olması, ön yüzlerinin farklı farklı olması çok hoşuma gitti. Ama kartlar hakkında asıl yorumu siz yapacaksınız. Arda Güler'i yine çıkardık. Şöyle Sanselo çıktı. Buradan bakalım Hakan Çalhanoğlu'nun bir tane daha hologramlısını çıkardık. Donnarumma çıktı arkadaşlar. Şöyle kartları ben size şöyle yakından da göstermek istiyorum. Jack Grealish çıktı. Hakim Ziyech bir tane daha çıkardık arkadaşlar. Şöyle hologramlısından. Rafinha, Kovacic, Valverde, Hakim Ziyech bir tane daha çıktı. Bu arada arkadaşlar hangi oyunu oynuyorsunuz? Buradan soralım bakalım. FC24 mü EA Sports'un yoksa PES 2024 mü oynuyorsunuz? Lozano. Şöyle Degard çıktı. Martin Degard çıktı. Hernandez bir tane daha çıkardık. Jesus çıktı. Mauro Icardi bir tane daha. Şöyle arkadaşlar ayırayım. Livakovic, şöyle Hakim Ziyech çıktı. Bakın burada Galatasaray logosu bile yok. Fark ettiyseniz. Onu da koymamışlar. Şöyle Emiliano Martinez'in, bunu da koyayım. Şöyle Emiliano Martinez'in de hologramlısını çıkardık. Çok sevilen bir kaleci. Şöyle Lozano, bakalım başka kimler var. Musaki. O bir tane daha Emiliano Martinez çıkardık. Griezmann, Anthony Griezmann çıktı. Griezmann'ın hologramlısını çıkardık arkadaşlar. Şöyle Davis çıktı. Bakayım başka kimler çıktı. Şuradan Mason Mount çıktı. Kudus çıktı. Mac Allister çıktı arkadaşlar. Şöyle Lozano çıktı. Şöyle Kovacic çıktı. Fabiano. Bir Hakan Çalhanoğlu daha çıkardık. Buradan kim çıktı? Arap Hakimi çıktı. Arda Güler bir tane daha çıktı. Şöyle Hernandez bayağı çok çıktı. Locatelli, Manuel Locatelli çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Başka kimler çıktı? Balde çıktı arkadaşlar. Buradan bakalım kimleri çıkartacağız. Bu desteden kimler çıkıyor? Cengiz Ünder çıktı arkadaşlar. Marsilya Cengiz Ünder. 6 hızlı Fenerbahçe formasıyla Cengiz Ünder. İlk defa Fenerbahçe logosunu <laughs> gösterdiler ama Türkiye, Marsilya, Cengiz Ünder hepsini çorba etmişler. Öyle bir kart hazırlamışlar. Barcelona Pedri çıktı arkadaşlar. Sterling. Şuradan Mason Mount çıktı. Timber. Şöyle Pellegrini çıktı arkadaşlar. Kingsley Coman çıktı. Kunde, Locatelli, Locatelli. Arka arkaya Theo Hernandez çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Mason Mount çıktı. Hakan Çalhanoğlu arka arkaya çıkıyor. Şöyle hemen Hakan Çalhanoğlu arka arkaya. Bu da arka arkaya çıktı. Rafinha, Kovacic, Kone, bir Icardi daha çıktı arkadaşlar. Icardi'nin bir tane daha hologramlı kartı çıktı. Bakalım başka kim çıkartacağız? Şöyle Lozano, Lozano, Edin Dzeko bir tane daha çıktı arkadaşlar. Manchester United. Bu kartlar birbirinden ayrılmış bir şekilde geldi. Bu arada hiçbirini ben ayırmadım. Gördüğünüz ilk poşetlerde. Fiacco Tomori çıktı. Kovacic, Emiliano Martinez, Rafinha çıktı arkadaşlar. Edin Dzeko bir tane daha çıktı. Mason Mount çıktı. Joshua Kimmich çıktı arkadaşlar. Şöyle hemen onun da kartını göstereyim ben size. Hernandez çıktı. McAllister çıktı. Burada Jack Grealish çıktı. Real Madrid'den şöyle hemen Rudiger çıktı arkadaşlar. Mason Mount, Chelsea Sterling çıktı. Burada kimi çıkardık? Hakim Ziyech çıktı. Arda Güler çıktı ama kart bayağı bir kaymış. Baskı hatası olmuş. Hakim Ziyech bir tane daha çıktı. Muhammed Kudus çıktı. McAllister çıktı. Paul Pogba çıktı arkadaşlar. Ve Gonçalo Ramos çıktı arkadaşlar. Şöyle bütün kartları size göstermiş olayım. 400 farklı kart. Şöyle çıkan kartları şöyle şu şekilde ayırdım. Bunları Shorts videosunda göstereceğim. Sizleri çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.